Anneciğim, artık 6 aylık oldum. Bu ay biraz huysuzlaşmaya başlayabilirim. Çünkü dişlerim çıkabilir. Bu sancılı süreç benim sağlıklı olmam için gerekli aslında. Geceleri benim için nöbet tuttuğunu, ben uyuduktan sonra bile ateşimi kontrol ettiğini biliyorum. Benim fedakar annem, İyi ki varsın. Bu ay ek gıdaya başlayabileceğimizi söyledi doktor. Ben hala anne sütünü çok seviyorum ama ek olarak yeni tatlar alma fikri de fena değil sanki. Artık nesnelere daha iyi tanıyıp ayırt edebiliyorum. Bu süreçte eşyalarımı yere atmak, çığlıklar atmak gibi bazı yaramazlıklar yapabilirim. Çünkü benimle ilgilenmenizden çok keyif alıyorum. Gelişimimle ilgili doktorun söyledikleri dışında hiçbir şeyi kafanı takma. Olur mu anneciğim? Ben seninle birlikte hem çok sağlıklı hem de çok mutluyum. Sanırım biraz daha çalışırsam emeklemeyi tamamen çözeceğim. Ben bu ay en çok yeni tattığım gıdaları sevdim. Ya siz en çok neyi sevdiniz sevgili alem?